Ah, merhaba arkadaşlar, burası benim güzellik salonum. Bugünkü misafirlerim prensesler olacak. Ah, birisi geliyor bile. Merhaba Elisa. Cinderella, sana ne yapalım? Saçlarımı tarar mısın biraz? Tabii ki. Sana bir de taş takalım. Evet, oldu. Ben de geldim. Aa, Rapunzel. Ben de ayakkabılarımı değiştirmek isterim. Bu ayakkabılar sana olur. Ne güzel yeşil ayakkabılar. Cinderella tacın ne kadar güzelmiş. Senin de ayakkabıların. Ben de geldim, saçımı tarar mısın? Tabii ki de tararım. Kızlar balo için hazırız. Piş, piş, piş. Aa, bakın kızlar, Elisa çok yorulmuş galiba. Kusura bakmayın prensesler, yorgunluktan uyumuşum. Olsun olsun. Biz bir şey düşündük, seni de baloya götürelim mi? Ama benim prenses kıyafetim yok. <laughs> Ben yaparım. Hayalimdeki gibi. Prenses oldum. Elisa çok güzel oldun. Aa Elisa prenses olmuşsun. Evet Barbie, ben prensesler balosuna gideceğim. Sen de gelmek ister misin? Ama kıyafetim yok. Ben sana da yaparım. Barbie sen de çok güzel oldun. Teşekkür ederim. Hadi baloya geç kalmayalım. Biz prensesler balosuna gidiyoruz. Bay bay. Bay bay.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır, lütfen.
Ah, bana derhal o iksirin yerini söyleyeceksin.
Asla söylemeyeceğim, asla.
O zaman olacaklara katlanacaksın.
Ne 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 hayır. Hayır. Hayır.
Ha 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 ha! Bundan sonra burada hapis kalacaksın.
Ah, hayır. Olamaz.
Teşekkürler çikolata kulaklı anne tavşan. Çay çok güzelmiş.
Rica ederim. Ay, içerisine biraz havuç suyu koydum.
Çok güzel yapmışsın.
Hı? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ay bilmiyorum, bir anda ürpertim.
Ay.
Ha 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 ha! Çok uğraşma. Ne kadar uğraşırsan o kadar dolanırsın. Zaten asla çıkamazsın. Ha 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 ha!
Ay, keşke bir şeyler yapabilsem. Ama ben Storm ile tek başıma savaşamam. Bir şeyler düşünmeliyim. Ha? Bu ip. Ha! Kalimera iksiri buraya saklamış.
Hala bu iksirin yerini söylemeyecek misin ha?
<laughs> Artık söylesem de onu asla bulamayacaksın. Asla. Bu iksiri kullanarak Sofya'ya haber verebilirim. O bana yardım eder.
Madem ki söylemeyeceksin, o zaman bu halde kal da aklın başına gelsin.
Ne kadar güzel güzel okuyor.
Başka kurabiye ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Sofia, Sofia, hah, işte buradasın.
Ne oldu Ariel?
Storm, Storm Kalimera'yı yakaladı. Onu ağlara sardı.
Ne? Storm mu?
Evet evet, ona yardım etmeliyiz. Ben Storm'dan çok korktuğum için tek başıma yapamam. Ama seninle beraber üstesinden gelebiliriz.
Evet ama Ariel, ben suyun altında kalamam.
Merak etme, bende bu iksir var. <laughs> Zaten Storm da bütün bu eziyeti bu iksir yüzünden yaptı.
Ne işe yarıyor bu iksir?
Eğer bu iksirden bir yudum içersen suyun altında istediğin kadar kalabilirsin.
Peki gidelim Kalimera'yı kurtaralım.
İşte buradan dalacağız.
İşte deniz kenarına geldik. Eminsin değil mi?
Evet evet. Denizde kalabilmek için benim de bir yudum içmem gerekiyor.
Al o zaman.
Tamamdır.
O zaman başlıyoruz.
Wow, gerçekten de iksir işe yaradı.
Evet evet, ben de bu iksir sayesinde karaya çıkabildim. Hadi şu taraftan. İmdat! İmdat!
Geldik geldik, merak etme.
Sofia, Ariel. <laughs> Evet, Storm'un sana yaptıklarını gördüm ve şimdi seni kurtaracağız, merak etme. Ha, teşekkür ederim.
Storm sana bunu çok sarmış.
Ay, evet evet. <laughs> Ama yine de iksirin yerini söylemedim.
Evet, işte oldu. Daha iyisin değil mi?
Size çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız. Kalimera, al. İksir burada işte. Teşekkür ederim.
Storm bu iksiri ne için istedi?
Bu iksir gerçekten çok güçlü. Suda kalmayı sağladığı gibi havaya da hükmedebiliyorsunuz. Storm çok daha güçlü hortumlar çıkarabilmek için bu iksirin peşindeydi. Ama ben izin vermedim.
Aa, o iksir kötülerin eline geçmemesi gerekiyor. İstersen birlikte saklayabiliriz.
Çok haklısın ve bu harika olur.
Peki sizce bu iksiri nereye saklamalıyız? Yorumlara yazın. Bay bay.
Hoşçakalın.